Benim teşkilatımda sızma, sızıntı, ihanet gibi kelimelere yer yoktur.
Nasibin bir ortada Aslan Bey. Bize laf salatası yapacak durumda değilsiniz.
Nasibim bir bir yanıltmadır. Bir yemdir. Nasibim birde bir kilo bile uyuşturucu madde yoktu. Gemi operasyon süsü nedeniyle sahipleri tarafından batırılmış, Şanslı S isimli eroin ve baz morfin yüklü gemiye yapılacak gerçek operasyonun güvenliğini sağlamıştır. Şahsımın temsil ettiği teşkilatımı ihanetle suçlayacak kişi ya da klikleri diplomatik olmayan bir dille cevaplayacağımı bildiririm. Artık gözüm üstünüzde. İlk hatanızda hepinizi tarihe gömeceğim.
Sen tarih oldun, haberin yok.